Hepimiz birer parazitiz. Hepimiz aynı mekanları paylaşıyoruz ama eşit değiliz. Ve çoğu zaman farkında olmadan birbirimizin alanına parazit gibi sızıyoruz. Parazit filmini izlediyseniz bilirsiniz. O villa, yarı bodrum ve gizli bodrum. Aslında sınıf farkını suratımıza çarpıyor. Ama ben filmi izlerken şunu düşündüm. Bu sadece Kore'de değil, bizim hayatımızda da var.
Ayrı tamamen.
Hiç fark ettiniz mi? Hayatımızda hep bir kat farkı var. Filmlerde değil, gerçek hayatta da. Patronun odası en üst katta. En lüks daire çatı katında. En pahalı otel odaları yine en üst katta. En altta kimler var peki? Öğrenciler, çalışanlar, hatta bazen görünmez sayılan insanlar. Parazit filmine baktığımızda dikey hareketin filmin teması olan zengin ve fakir arasındaki farklı yaşamları sembolize ettiğini görüyoruz. Evin dikey yapısı aileler arasındaki ilişkileri temsil ediyor. Park'ın ailesi çoğunlukla sadece merdivenden çıkarken Kim'in ailesi sürekli olarak yukarı aşağı hareket ediyor. Filmin özü de bu. Yukarı çıkmak güç ve zenginlik anlamına gelirken aşağı yukarı hareket etmek sınıfsal farka vurgu yapıyor. Gerçek hayatta da bu durumun birebir aynısını yaşıyoruz. Yaşadığımız apartmanlara bakalım. Apartmanlarda da durum farklı değil. En üst kat lüks, dubleks, en pahalı daire. Zemin kat mı? Gürültülü, nemli, daha ucuz. Kat çıktıkça değer artıyor sanki. Hayatımızın çoğunun geçtiği iş yerlerine bakalım. Patronun odası her zaman en üst kattadır. Manzaralı, geniş, özel. Patron her zaman yukarı doğru çıkar. Çalışanlar küçücük odalarda ya da camı bile açılmayan plazalarda alt katlara sıkıştırılır. Çoğu zaman ofiste bölünmüş paravanlarla kutular içine hapsedilir. Daha çocuk yaşta bize mekanın bir hiyerarşisi vardır diye öğretiyorlar. Nasıl mı? Okulda müdürün odası en üst katta, geniş köşede, onun altında öğretmenler odası, alt katlarda ise sınıflar. Spor salonu, yemekhane hep bodrumda. Daha çocukken öğreniyoruz. Kat çıktıkça değer artıyor.
Otellere bakın. En pahalı suitler en üst katta. Manzarayı en iyi onlar görür. Şehre üstten bakarlar. Standart odaların pencereleri küçüktür, alt katlardadır. Temizlik odaları, çamaşırhaneler ise zaten bodrumda. Uçakta bile aynı. Business class önde geniş koltuklarda, ekonomi arkada sıkış tıkış. Aynı yolculuğu yapıyoruz ama mekan farkı her şeyi değiştiriyor. Sanki insan değerini bulunduğu kat, oturduğu koltuk ya da odasının metrekaresi belirliyor. Filme gelecek olursak en dikkat çekici sahnelerden biri Ki-taek'in ailelerinin yağmurda evlerine yürüdüğü o sahne bir yol filmine dönüşüyor. Tepelerden yer altına, zengin mahalleden fakir mahalleye uzanan bir yol filmi. O sahnenin zengin mahalleyi fakir mahalleye gerçek zamanlı olarak bağlıyormuş gibi hissettirmesi amaçlanmış. Tek bir sürede. Yağmur tüm sahne boyunca akıp gidiyor. Karakterlerin aşağı doğru hareket etmesi önemli ama daha da önemlisi suyun da onlarla birlikte hareket etmesi. Su yukarıdan aşağıya, zengin mahallelerden fakir mahallelere akıyor ve bu karakterlerin su üzerinde hiçbir kontrolü yok. Onlarla birlikte aşağı doğru akan su sonunda tüm evleri sular altında bırakıyor. Bence bu sahnenin en üzücü unsuru bu. Filmin viral olan şu sahnesini hatırlarsınız.
Ve çok berrak. Yağmur kispas bırakmadı. <laughs> Evet.
Kim ailesinin mahallesindeki sahnelerde ekranın kenarındaki sokaklar genellikle yukarı doğru eğimli gibi görünüyor ve üstlerinde her zaman bir şey varmış gibi bir izlenim veriyor. Park ailesinin mahallesinde ise yollar ya Park ailesine doğru yukarı çıkıyor ya da onlardan uzaklaşarak aşağı doğru eğimli. Filmdeki en çarpıcı iki sahne sınıflar arasındaki mesafeyi vurgulamak için bu dikey inişleri kullanıyor. Filmdeki en çarpıcı nokta ise bu iki ev arasındaki karşıtlık. Parkların evi ışığa, doğaya ve yukarıya açılırken Kimlerin evi yerin dibine, karanlığa ve çaresizliğe hapsolmuş durumda. Yağmur sahnesini hatırlayın. Park ailesi için sadece bir bahçe partisi iptaliydi. Ama Kim ailesi için felaketin ta kendisi. İşte tam da bu detaylarla film bize mekanların aslında karakterlerin kaderini nasıl belirlediğini gösteriyor. Şimdi Kim ailesinin evine inelim. Evet, inmek kelimesi çok doğru çünkü onların evi bir yarı bodrum. Dar, loş, nemli ve tek bir küçük penceresi var. O pencere bazen dışarıya açılan bir umut kapısı gibi görünse de çoğu zaman çaresizliği hatırlatıyor. Sokaktan geçen sarhoşlar, böcek ilaçlaması ya da pis su. Hepsi bu küçük pencereden içeri sızıyor. Burada yaşamak aslında hayatta kalma mücadelesinin ta kendisi. Ne kadar fakirseniz o kadar az güneş ışığına erişirsiniz ve gerçek hayatta da durum böyledir. Pencerelere erişiminiz sınırlıdır.
Her evin belirgin bir penceresi var. Biri sokak seviyesine bakarken diğeri bakımlı bir çimenliğe bakıyor. Bu pencerelerin her ikisi de filmin en boy oranına benzer şekilde biraz sıra dışı bir şekle sahip. Yarı bodruma gelecek olursak hala yer üstündesiniz. Bu yüzden bir umut ve hala güneş ışığına erişebildiğiniz ve henüz tamamen bodruma düşmediğiniz hissi var. Bu, umut ve daha da aşağı düşebileceğiniz korkusunun tuhaf bir karışımı. Bence bu baş kahramanların hisleriyle gerçekten örtüşüyor. Bir bakıma ekranımız da bir pencere. Biz izleyiciler bu iki evi pencerelerimizden izliyoruz ve özenli bir sinematografi sayesinde bu iki ev birbirine bakıyormuş gibi görünüyor. Evler soldan sağa bakıyor ancak aynı zamanda ikisi arasında belirgin dikey ve yatay ilişkiler de var. Filmdeki sınıf farkının önemli unsurlarından biri de aradaki mekana ait çizgi. Bu çizgi iki pencere camı arasındaki bağlantıyla oluşturulmuş olsa da filmde sıradan insanlara ayrıcalıklı olanlardan görsel olarak ayırıyor. Kim Ki-won'un ve hizmetçi ekranımızın bir tarafında, zengin kadın ise diğer tarafında. Bu çizgi sonraki birkaç sahnede de devam ederek ekranı bölüyor ve zenginle fakiri ayırıyor. Zengin kadın ile Kim yukarı çıkarken bile karakterleri birbirinden ayıran birçok hayali çizgi var. Büyük zengin evi için çok fazla detay olması istenmemiş. Sade, minimalist, iyi planlanmış, düzenli ve sınırlı bir renk paleti kullanılmış. Bay Park'ın evi minimal, sade, geniş ve düzenli. Kontrollü renkler ve malzemelerden oluşan geniş bir bahçesi olan büyük bir ev. Yarı bodrumlu mahalleyle tezat oluşturuyor. Ancak Kim'in evinde durum tam tersi nitelikte. Düzen açısından bir ana plan yok ve dekor birçok farklı renk tonuyla karmakarışık. Zengin evinin aksine Ki-taek'in yarı bodrumlu mahallesi daha renkli ancak yine de renk tonlarını mümkün olduğunca azaltmışlar. Bunun yerine dokular pürüzlü ve mekan zengin eve kıyasla daha yoğun. Zengin evden yarı bodrumlu mahalleye doğru görünümler değiştikçe yüksek ve alçak alanlar arasındaki sınıf farkını yansıtan artan yoğunluk gösterilmek istenmiş. Park ailesinin eşyalarına bakacak olursak, oturma odasındaki sehpa ve yemek sandalyeleri de dahil olmak üzere filmdeki mobilyaların çoğu Koreli mobilya tasarımcıları tarafından üretilmiş. Sehpa ve yemek sandalyeleri için yönetmenin amacına uygun olarak konsept aşamasından itibaren birlikte çalışılmış. Ayrıca izleyicilerin hikayeye odaklanması engellenebileceği için bilindik markalardan kaçınmaya özen gösterilmiş. Bodrum katındaki dolap gizli bir geçit işlevi gördüğü için minimalist bir görünüm yerine biraz daha eski görünmesi amaçlanmış. Şarap deposu ise uzun süredir dokunulmamış gibi duruyor. Her şeyin karıştığı gece Park ailesi eve döndüğünde Kim ailesi sehpanın altına saklanmıştı. Bu sahnede de zengin ve fakir arasındaki alt-üst ilişkisi bir mobilya üzerinden yansıtılmıştır.
Gerçek hayatta da durum böyledir. Zengin evlerde daha düzenli ve sade görünürken fakir evler düzensiz ve karmaşıktır. Çünkü zengin evlerinde her şeyin kendine ait bir yeri vardır. Yeterli depolama alanı vardır. Zengin insan çoğu zaman ihtiyacı olmayan bir eşyayı evinde tutmaz. Sonradan ihtiyacı olsa bile yenisini alabilir, muhtemelen daha da iyisini alır. Ama fakir evlerde hem depolama alanı azdır hem de her ihtiyaca yönelik elde tutma mecburiyeti vardır. Çünkü sahip olunan bir şeyi atmak lükstür. Parazit filmini izlerken evler filmde başlı başına bir karakter gibi davranıyor. Zengin Park ailesinin modern ve ferah evi ile Kim ailesinin sıkışık yarı bodrumu. Bu iki ev arasındaki fark sadece mimari değil, sınıf farklarının da en güçlü göstergesi. Parazit filminde herkes aynı villayı paylaşıyordu ama eşit değillerdi. Bizim hayatımızda da böyle. Aynı şehirdeyiz, aynı apartmanlarda oturuyoruz, aynı otobüse biniyoruz ama hep bir alt üst ayrımı var. Belki de sorun şu, biz mekanları paylaşmayı değil ayırmayı öğrenmişiz. Ve farkında olmadan birbirimizin alanına parazit gibi sızıyoruz. Parazit sadece bir film değil, belki de hepimizin günlük hayatı. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Günlük hayatınızda mekanın sınıf farkını en çok nerede hissediyorsunuz? Yorumlarda konuşalım.
And the Oscar goes to Parasite.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videonun içeriği ne olsun yorumlarda yazın.